Uyarı! Bu video fikir yoksunluğundan dolayı kısa kesilmiştir. Devam ettirmemi isteyen vatandaşlar lütfen önerilerini yorumlar kısmında belirtsin. Neyse, hadi başlayalım. Tamam, her şeyden önce server script servise bir script ekleyelim. Koda karakter ölünce bunu fark edecek bir string yazmamız lazım. Tamam, bakalım çalışıyor mu? Tamam, nice, çalışıyor. Artık saçmalıklara başlayabiliriz. Şimdi ilk özelliğimiz öldüğümüzde <laughs> şey, gördüğünüz gibi bir sürü top oluşacak. Ve bu toplar oyunu çökertmemek için belirli bir süreden sonra yok oluyor. Bakın ne yaptım. <laughs> Şimdi birazcık beyin erittikten sonra bir kod yazdım. Ve bu kod sayesinde öldüğümüzde bir zombi doğacak. Evet, biliyorum kısa oldu. Şimdilik bu kadar yapabildim. Eğer fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.
Driving in my truck right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer. D U I, how about you die? I'll go a hundred miles an hour.